Kanalıma hoş geldin. Bugün ben oyuncaklarımı yıkayacağım. İlk önce sabunumuzu döküyoruz.
Evet, şampuanımızı döküyoruz.
Dur, açamadım.
Suyu köpürteceğiz. Evet.
Açıyorum.
Şimdi Şiracığım, öncelikle şu vakumlu oyuncaklarımızı da yıkayalım. Popitimiz de çok kirlenmişti. Onu da yıkayalım.
Ay, çok güzel.
Bunlar silikon olduğu için hemen etraftaki bütün tozları çekiyor.
Hemen yıkıyorum.
Evet.
Dur.
Evet. Vur bakalım arkasından. Vur vur, çıkar çıkar o.
Çekmiyor.
İstersen biraz suya da batırabilirsin onu. İçini su doldur.
Şurası da
Evet, tam batır, tam. İçindeki hava çıkar, şişe dolmaya başlar otomatikman. Senin bir şey yapmana gerek kalmaz. Evet, şimdi suyumuzu köpürtüyoruz.
şöyle bir köpük.
Evet, elinle köpürtebilirsin.
Bir köpük oluyor. Şimdi ilk önce ne yıkayalım?
Evet, burada da oyun.
Şunu yıkayalım.
Burada önce deniz kızını yıkayabilirsin ya da bu vakumluları vereyim mi yıkaman için?
Ay şunu. Ya da vakum.
Atımız ama. Tamam. Bunları verelim tek tek. Yıka. Ben bu tarafa yerleştireyim.
Attım suyu.
Sen bunları yıka ilk önce.
Oo, bunlar batıyormuş ha. Vallahi bu batıyor mu?
Evet, çünkü biraz bu ağır silikon ve içinde hava olmadığı için batar. Yüzeyde kalmaz.
Üzerine.
Evet, şimdi buraya havlumuz da var. Bu havlumuzu koyduk. Üzerine katacağız yıkadıklarımızı kurusunlar diye. Burada bebişimiz var, Barbie'miz var, küçük Barbie'miz var.
Biraz daha su koyabiliriz arkadaşlar.
Bizi izliyorlar. Evet, katabilirsin biraz daha köpük. Dök bakalım.
Su koyuyorum.
Suyumuz köpürsün hemen. Evet, köpüklü suda yıkamak daha keyifli olur.
Daha var.
Yardım etmemi ister misin Şira?
İçinde daha var mı?
Evet, tam batır şişeyi. O çıkar zaten içinden. Bak çıkıyor Şira. Bak gördün mü? Nasıl köpürüyorsun? Evet.
Evet.
Suyla oynamak çok güzel. Evet, bak köpükler çıktı Şira.
Ama içindekiler kaldı. Neyse bir şey olmaz.
Evet, ona yapacak bir şey yok.
Kapatalım.
Evet, kapatalım.
Ay, kapağını kapatamıyorum böyle.
Öyle kalsın. Sonra kapatırız.
Bir tane at ver.
Şimdi popitini vereyim mi, ister misin?
Atımı vermeni.
Bunu yıkamak ister misin?
Hayır, at istiyorum ben at.
Evet, at geliyor, geliyor, geliyor. Suya atlayacak ve atlar suları severler. Evet, şimdi Şira yıkayacak onu.
Kuyruğunu yıkayacağım.
Evet, çok tatlı. Kuyruğu da pembiş pembiş Şira.
Dur bir dakika.
Beyaz at bir de güzel yani.
Beyaz at bir güzelim ya.
Evet.
Saçı gitti.
Gözleri de çok güzelmiş Şira atın.
Saçı gitti anne, saçı gitti.
Yok, bir şey olmaz.
Saçı açtı.
Dökülür biraz kızım bu oyuncaklarda saçlar.
İşte nasıl oluyor?
Evet.
Su gitti.
Evet, su sıçradı, bir şey olmaz.
Kolu su sıçrıyor.
Suyumuz buraya kadar sıçradı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ay Şira, ördekleri koymayı unutmuşsun suya.
Evet.
Bak.
Bir şey olmaz.
O kadar suyumuz döküldü.
Suyumuz döküldü. Evet, bir şey olmaz artık.
Koltuğa da döküldü.
Tamam, sıkıntı değil kızım. Dökülsün. Temizleriz şimdi. O zaman hemen temizleyelim.
Koltuğa da döküldü.
Devam edelim sonra videoya. Evet arkadaşlar, biraz masaya su döküldü. Suyu temizledik. Sonra videomuza devam ediyoruz. Şimdi Şira at yıkamaya devam ediyor burada.
Bu tamam, artık yıkandı, suyunu süzelim.
Evet. Tamam, havlumuzun üzerine katalım istersen. Orada kurulanır.
Şimdi
Suyu süzülür. Şimdi ördeklerimizi de katalım Şira, suyumuz keyifli olsun.
ilk önce şu deniz kızı başlıyor.
Deniz kızın ama. Aa, deniz kızı, evet, uzun süredir yıkamamıştık.
Ama yıkamıştık, daha çok yıkamıştık.
Evet. Şira şimdi çocukluğundan beri böyle oyuncaklarını yıkar arkadaşlar. Seviyor suyla oynamayı.
Şöyle bak.
Evet, su çok güzel değil mi Şira? Özellikle yazın suyla oynamak daha keyifli oluyor. Allah, bir daha döküldü.
<laughs> Bir de.
<laughs> Dikkat etmek gerekiyor Şiracığım. Çok yaslanmamak gerekiyor.
Neyse buraya da kısmış.
Evet.
Ördeklerimizi artık.
Evet, ördeklerimizi de katalım. Hoppa.
Bu güzel.
Evet. Şira, popiti de yıkamalısın bence. Bak, popit ne kadar tozlanmış Şira.
Bu. Böyle.
Evet. Onu da yıkayalım.
Nasıl geldi?
Temizlensin.
Nasıl geldi?
Gözüne mi geldi? Geçer şimdi. Gözünü devamlı aç kapa yap.
Ne yapıyorum biliyor musun? İçine şöyle yapıyorum.
Temizlenir.
<laughs>
Evet, popit de çok güzel yıkanıyor. Tertemiz olacak şimdi.
Anne içecek getiririm sana.
Evet, böyle şey buz kalıbına benzedi Şira. Çok güzel oldu.
Dur bir daha göstereyim mi?
Evet.
İlk önce şunları çıkarmak lazım.
Evet, onları havlunun üzerine katabilirsin. Kurusunlar. Suları süzülsün.
Şimdi.
Ördeğimiz.
Sana şimdi muhteşem yemek yapayım.
Yemek mi yapacaksın? O içecek olur bence Şira. Yemek olmaz.
Al al al. Tut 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 tut.
Aa, çok güzel olmuş Şira bu.
Ay.
Harika olmuş, harika.
Dur.
Çok beğendim.
Bak dur. Ne yapıyorum göstereyim mi sana?
Evet.
Dur.
Şira, bunu normalde buz kalıplarını bu şekilde buzluğa koyarlar. Su donar.
Bak.
Evet, şekilli buzlar olur.
Zaten şekilli bu.
Evet, popitimiz. Bu bizim ikinci popitimiz arkadaşlar. Çünkü birincisi maalesef bozuldu. Attık. Şimdi ikincisini dedesi aldı ona. Evet. Evet.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı değil mi Şira?
Bu spor bitlerini ben çok severim.
Evet. Şira, şimdi diğer oyuncaklarımızı da yıkayalım.
Dur bir dakika.
Çünkü bunlar da çok kirlendi bak. Vakumları artık yapışmıyor bile Şira. Yıkamak lazım.
O zaman şunları şöyle dur, vakumların hepsini koyacağım.
Evet, onu da oraya katalım. Suyu süzülsün. Evet, tek tek yıkayalım. Şira temizlensin ya.
Şu koyacağım içine.
Bir dahaki sefere bunlarla bir video çekeriz.
Dur.
Nasıl oynadığımızı gösteririz değil mi arkadaşlara?
Hepsini koyuyorum.
Evet.
Bak.
Hepsi temizlensin. Şira burada 2 tane kaldı.
Rengarenk su.
Onu da ekleyelim suyumuza.
Nerede? Bu.
Evet, onları da ekle. Bir güzel temizlensin çünkü çok kirlendiler.
Bu başka var mı? Yok. Anne rengarenk bir su oldu.
Evet, çok güzel oldu. Yeşil var, turuncu var, sarı var, mavi var. Kırmızı da vardı sanki diye hatırlıyorum. Evet, kırmızımız da var.
Dur göstereyim arkadaşlar.
Evet.
Başka var mı kırmızı? Hayır, şurada var. Şu kadar kırmızı.
Evet, bak kırmızılar çok güzel.
Başka var mı kırmızı?
Biz bunlarla şekiller yapıyoruz. Bir de böyle dart gibi kullanıyoruz.
Altta da var.
Evet, vakumlu olduğu için güzel oyunlar ortaya çıkıyor.
Ay. Dur hepsini şöyle şuraya koyalım.
Evet.
Çat.
Evet, yıkandılar mı Şira?
Yıkandılar.
Ellerine sağlık.
Birazdan köpük lazım bize.
Köpük mü lazım biraz daha? Tamam, ekle. Ha, o şekilde batırırsan zaten hava içindeki suyu çıkaracaktır yani.
Dün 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 dün.
Evet, böyle. Tekrar döküldü biraz daha suyumuz. Galiba biz bu suyu döke döke bitireceğiz Şira.
İş iş.
Şira balıklarını yıkamadın. Onları da yıkaman gerekiyor. Üzülürler yoksa ya. Evet, ördekleri tekrar suya atalım. Onlar da yıkansınlar. Evet, burada turuncu bir balığımız var. Mavi bir balığımız var. Buradaki turuncu balık, kayıp balık Nemo'ya benziyor.
Şu bebeği.
Onu da mı yıkayacaksın?
İş.
Evet, o zaman ayakkabılarını çıkar. Bir de elbisesini çıkarmak gerekir Şiracığım.
Ben çıkarabilirim.
Evet.
Ben ayakkabı
Şimdi bir tane ayakkabısı kaldı. Onu da çıkaracağız.
çat.
Evet, şimdi arkadan elbisesi cırtlıydı. Onu da çıkarabilirsin.
Arkadaşlar üstünüzü değiştiriyor musunuz kendiniz? Ben çok önem veriyorum üstüme.
Evet, Şira çok önem veriyor ve çok da bu konuda zorluk çıkarabiliyor bazen.
Şeyde.
Değil mi Şiracığım? Üst baş değişikliği yaparken.
Oo.
Oo! Evet, yıkanıyor.
Yes.
Barbie'miz de yıkandı. Tertemiz oldu. Evet Şiracığım, ellerine sağlık. Çok güzel oluyor.
Kafasını batırdım biraz.
Saçlarını da mı ıslattın? Evet, saçları da yıkamak gerekiyor. Bu Şira. Büyük Barbie'ler annesi olarak ben oluyorum Şira'ya göre. Şira da küçük Barbie'ler oluyor. Şiracığım, deniz kızını tekrar yıkamak ister misin? Barbie ile beraber.
At yıkamak isterim. Bunu yıkamak istemem.
Yıkamak istemez. Tamam. Şira atları çok seviyor.
Atları seviyorum.
Evet, Nevşehir'de at festivali vardı değil mi Şira? Oraya gittik biz.
Bir daha gidelim mi?
Orada Şira atlara bindi.
Bir daha gidelim mi?
Evet, taya bindi. Midilli'ye bindin değil mi Şira? Bir sürü ata bindin böyle.
Nasıl çıkıyorum burada?
O çıkmıyor anneciğim.
Niye?
Evet.
Nasıl takmışlar adamlar?
O silikonla yapıştırmışlar anneciğim onu. Sabitlemişler.
Oo, çıkmıyor.
Yo yo, çıkmıyor aşkım. Baktım ben ona, çıkmıyor.
Ben de bir an çıkacak zannettim ya.
Yok yok, çıkmıyor.
Ay, güzelim bir saçlarım açılmış.
Zaten o deriden olduğu için çok böyle şey olmaz. Zarar görmez. Evet, pembiş pembiş saçlarımız açılmış. Barbie'ler yıkanıyor, balıklarımız yıkanıyor, ördeklerimiz yıkanıyor.
Saçımız yıkansın biraz.
Evet, çok güzel.
Kafasını daldırmak zorundayım. Çünkü yıkanma saçları açılmış.
Evet. Saçlarını yıkadın mı güzelce?
Anne bir tane tarak verir misin?
Yelelerini.
Tarayayım tarağı.
Tarak mı?
Evet şöyle olmaz.
Bakayım Şiracığım. Bir tane tarak verelim Şira'ya.
Görüyor musun tarağı?
Evet, bakalım tarağım nerede? Evet, bu olur mu Şiracığım?
Olmaz, var mı tarağı olması lazım.
Barbie tarağı mı? Nerede Barbie tarağı? Acaba nerede? Şimdi bakalım oyuncakların arasında mı acaba? Bir tane Barbie tarağımız vardı.
Dur ben ararım. Elimi kurutup arayayım.
Evet, elini kurula, bak bakayım nerede tarak diye. Evet, şimdi Şira tarağı gösterecek ve Şira'nın kombinini gösterelim size.
Bu çantaya bakmalıyım.
Buldun mu?
Şimdi
Evet, içinde mezromuz var.
bunu arıyor muydun?
Yo. Bakalım pembe panterin altında mı? Yok, buralarda değil. Bir bak istersen. Evet arkadaşlar, Barbie tarağını bulduk. Geldik şimdi. Tarağımızı gösterelim Şira. Şira.
Bakın.
Evet, çok tatlı.
İlk önce kuyruğundan tarayalım.
Evet, tarayalım güzelce.
<laughs> Oy oy alamadım.
Evet, şimdi Şira atın kuyruğunu tarayacak.
Allah sürekli düşüyor arkadaşlar.
Şimdi yelesini tarıyor. Evet, tarağın da çok güzelmiş Şira. Üzerinde Yunus balığı var.
Dur bir dakika. İlk önce taranmalı.
İstiridye var, salyangoz var, deniz yıldızı var.
Çıktı şimdi duş. Artık duştan çıktı. Açık.
Evet, artık saçlarını kurulamak gerekiyor.
Dur. Kuruladım. Şimdi tarıyorum.
Evet, ellerine sağlık Şiracığım.
Güzel oldu saçı.
Çok güzel oldu bence Şira.
Şimdi Barbie'nin saçı gelebilir.
O deniz kızı Şiracığım.
Bunu da deniz kızının saçını tarayabilirim.
Evet. Deniz kızı bir efsane aslında Şiracığım. Gerçekte deniz kızı yok. Yani gören olmamış.
Bir daha şunu tarayalım.
Evet, atımız.
Saçını yerine çamurda oynatmış.
Şira kaşağı vardı aslında at için. Onu buldun mu sen? Onunla tarayabilirsin Şiracığım.
Doğru.
Dur, onu bulalım, gelelim o zaman, tamam mı?
Kaşıya.
Evet, nerede acaba?
Yes.
Evet.
Arkadaşlar maalesef bulamadık.
Evet, onun yerine bir tane daha balık bulduk.
Şunu kurutmalıyız.
Yeşil bir balık böyle. Çok tatlış. Bir de Şirine'yi bulduk. Şirin'i bulduk. Şirin'i, onu da yıkayacağız. Yıkamaya karar verdik.
Şimdi atımızı yıkamalıyız.
Evet, şimdi saçlarını yelesini tarayacağız.
Şöyle bir saçım.
Kuyruğunu tarayacağız.
Evet.
Şunu.
Şira o kuyruğu. Kuyruğu dökülüyor değil mi Şiracığım? Bu tür oyuncakların kötü tarafı o.
Şu siyah ne? Siyah sevmez.
Evet. İçindeydi Şiracığım o öyle. Öyle yapmışlar. Evet Şiracığım. Şiracığım biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Bay bay diyelim mi?
Yok.
Neden hayır diyorsun?
İstiyorum.
Evet Şira.
Arkadaşlarla yapmak istiyorum.
Aa, ben oynayacağım ama senle.
Olur.
Olmaz mı?
Olur.
Olur mu? O zaman bay bay diyelim arkadaşlara Şiracığım.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın diye. Şira bana bakabilir misin?
Kendinize iyi bakın.
Evet Şira kameraya bakabilir misin? Evet kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biz Şira ile oynamaya devam edeceğiz. İyi günler.
Anne şimdi ilk önce saçını tarayalım mı?
Evet Şira daha atın yelesini ve kuyruğunu taramaya devam ediyor. Görüşmek dileğiyle abone olmayı unutmayın.